Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde çeşitli suçlardan aranması bulunan bir şahıs polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Adli makamlara sevk edilen şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Edinilen bilgiye göre Suruç İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Büro Amirliği ekipleri aranan şahıslara yönelik operasyon başlattı. Operasyonun odak noktasında gasp, silahla yaralama, tehdit, mala zarar verme, hırsızlık gibi birçok suçtan aranması bulunan V K isimli şahsın adresi tespit edildi. Ekipler V K'nın saklandığı adresi tespit ederek operasyon düzenledi ve yakalandı. Gözaltına alınan şahıs daha sonra adli makamlara sevk edildi. Yapılan inceleme sonucunda V K çeşitli suçlardan aranması nedeniyle tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bu operasyon Suruç ilçesinde suçluların adalet önüne çıkarılmasını, güvenliğin sağlanmasını amaçlayan polis çalışmalarının bir parçası olarak öne çıkıyor. Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü suçla mücadelede kararlılığını sürdürerek halkın güvenliğini koruma konusundaki taahhüdünü sürdürmektedir.